Merhaba arkadaşlar. Bugün de araçların camlarının, yani ön kapıların camlarının basıp da aşağı yukarı indiriyorsunuz ya, bu devreler için, bunun için bir devre yapacağız. Bunun için bize gerekli olan iki adet on iki volt röle. Hem açığı var hem kapalısı var. iki adet buton, basmalı buton ve bir de motor. Ben size hususu bu motoru deneyeceğim ki bu yavaş döndüğü için daha iyi hangi yöne döndüğünü görebilmeniz için. Şimdi devremizi yapmaya başlayalım. Bu arada rölelerimizin de bunlar No kanalı, bunlar N C kanalı. No kanalı, N C kanalı. Şimdi rölemizin bobin uçlarının buradaki iki uçlarını birleştiriyoruz. Şimdi şu iki ayakları bir birleştiriyoruz. Buradaki kabloyu da buraya bağlıyoruz. Şimdi bu iki ayakları birleştiriyoruz. Şimdi motor uçlarımızı bağlayalım. Motor uçlarımızı rölelerin orta ayaklarına Şimdi butonlarımızı yerleştirmek için kablolarını bağlayalım. Kablomuzun bir tanesini bir bobinimizin ayağına, diğer birini de bu rölenin ayağına, bobin ayağına. Evet. Şimdi butonlarımızı ilave edelim. Tam orta uçtan iki butonun bağlandığı yerden bir kablo alıyoruz. Orta uçtan aldığımız kabloyu rölenin bu ayağına bağlıyoruz. Evet, şu anda butonlarımızı bağladık. Aş, geri, ileri, geri, ileri. Şimdi artı besleme verip test edelim. Şimdi artı eksiği verelim. Burada artı veya eksi değişmiyor. Ee, sizin yöne verebilirsiniz. Çünkü motor her iki yöne de çalıştığı için.
Artı eksi, artıyı buradan verdik. Eksiyi de buradan verdik. Şimdi motorumuz burada. Butonumuza basıyoruz. Diğer butonumuza basıyoruz. İleri, geri, ileri, geri.